Dergideki yazıyla bilgin var mı?
Değişir.
Nasıl yani?
Hoşuna gitmediyse yok, hoşuna gittiyse var.
Ben cevabımı aldım.
Ben de alabilir miyim?
Güzel bir yazı olmuş. Sevdim.
Filya'da mısın?
Evet.
Mutfak kapandı mı?
Son servisleri çıkardık. Yani evet, kapandı.
O zaman beş dakika sonra kapıda ol. Seni bir iki saatliğine kaçıracağım.
Ya Barış, gerçekten çok iş var.
Beş dakika sonra görüşürüz. Sen gidebilirsin Rıza, ben kullanacağım arabayı.
İyi akşamlar Barış Bey.
Teşekkür. Bu gece şoförünüz benim hanımefendi. Buyur. Yine ışık saçıyorsunuz Pelin Hanım.
Teşekkür ederim. Nereye gidiyoruz?
Sürpriz.
Niye geldik buraya?
Şehir ışıklarını seyredeceğiz.
Buraya sık gelir misin?
Düşünmeye ihtiyacım olduğu zamanlar. Yani bu aralar çok sık.
Filyayı aldın sayılır. Başka ne düşünüyorsun?
Beni düşündüren şeyler iş değil.
Özel hayatım.
Bir sorun mu var?
Asla. Tam tersi. Sorun yok. Beni bu ara çok heyecanlandıran biri var. Yaşadığım bir sürü tecrübe var. Geçmişte yaşadığım ilişkiler beni hep yanılttı. Bir daha sevmem dedim. Bir daha güvenmem dedim. Ama insan kalbi çok tuhaf. Bir anda ortaya çıkıp ben buradayım diyor. Bu kadın bambaşka diyor. Bu kadın işte o kadın diyor. Bunca yıldır yaşadığın yanlış ilişkiler onun ne kadar doğru olduğunu anlaman içindi diyor.
Çok konuşkan bir kalbim varmış.
Programda verdiğin tavsiyeye uyup onu dinlemeyebilirim. Kulaklarımı kapatıp onu duymazdan da gelebilirim. Ya da sabırla onun da benim için konuşmasını bekleyebilirim. Öyle yapacağım. Ben senin hazır olmanı bekleyeceğim. Üşüdün mü? Seni eve bırakabilirim istersen.
Evet. Ama biraz daha kalalım. Burası çok güzel.
Abi bu sefer ben aldım ama bir dahaki sefer sen getirirsin.
Eyvallah. Arabaya bak. Vay be, Barış Altınay olmak vardı. Tut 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 çıkıyorlar.
Ha Barış, geçerken Filya'ya uğrasak olur mu? Program için hazırladığım C D'yi unutmuşum.
Şoförünüz emrinize amadedir hanımefendi. Buyurun.
<laughs> Baksana resmine.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.